Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hayatı kolaylaştıran en efsane icatlara bakacağız. Eminim ki bu videodaki icatların hiçbirini daha önce görmediniz. Çünkü ben hiçbirini daha önce <laughs> görmemiştim. Hadi o zaman hızlıca videoya geçelim. Çünkü çok güzel, çok böyle zekice tasarlanmış icatlar bizi bekliyor. Ama videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve daha fazla gelsin diyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve hızlıca nefesim tükendi, videoya geçiyoruz. <laughs> Evet, videoya girerken demiştim ki ilk defa göreceksiniz. Yani şimdi söyleyin bana, bunu hiç gördünüz mü? Bakın böyle lavaboyu dolduruyorsunuz. Ondan sonra bu aleti suyun dibine koyuyorsunuz. Bu yıkıyor ya. Yani sana oraya bulaşık makinesi yapıyor. Hadi lavabo olmasına da gerek yok. Herhangi bir su birikintisini böyle sana bulaşık makinesi yapıyor. Yani ben bunu ilk defa duyuyorum, ilk defa görüyorum. Ama gerçi çok da böyle temizler mi, temizlemez mi onu da çok bilemedim yani. Evet, işte bence dünyanın en iyi icadı ya. <laughs> Yani var ya, şunu Allah razı olsun ya. <laughs> Sene oldu 2020. <laughs> Hala bundanımız yok ya. Abi yani bu kadar kolay, bu kadar basit bir şey böyle, hani bu elinde bundan varsa daha da çok taşırsın. Çünkü elini acıtmaz. Yani annem veriyor, bir parmağıma o poşete takıyorum, birini burnuna takıyorum falan filan. Parmaklarım böyle oluyor eve gelince <laughs> poşet taşımaktan. <laughs> Yani bunu tasarlayanın gözlerinden, her yerinden öpüyorum. Şu gördüğünüz valiz muhtemelen dünyanın en pahalı valizi. Çünkü bakın <laughs> üstüne biniyorsun, seni götürüyor. Yani şimdi tatile giderken annesinin falan böyle valizini taşıyanlar beni <laughs> bir tık daha fazla anlayacaktır. Yani kendi valizin yetmiyormuş gibi bir de anneninkini taşıyorsun böyle. Ondan sonra tatil yerine gittiğin zaman kolların 6 metre oluyor. <laughs> Yani ne gerek var? Al bunu, o seni götürsün ya. Bu nasıl bir icat? Ekmek mi icat? Ha, ekmek dilimleme makinesi. Ben ekmeğimi dilimli sevmiyorum. Ben direkt böyle <laughs> ekmeğe pençe atarak <laughs> yediğim için yani elimle koparıyorum yani. Dilimlemeye ne gerek var? Bilemedim ya, bu benim için çok da icat değil ama makinenin özelliği dilimlerin boyutunu seçebiliyormuşsun. Yani 1 santim mi kalın olsun, 3 santim mi kalın olsun. Oymuş da yani beni çok şey yapmadı. Çok etkilemedi beni. Sırada boyunun uzunluğundan memnun olmayanlar için bir icat var. Böyle gördüğünüz gibi silikon, ayağının topuğuna takıyorsun. Üstüne de çorabını giyiyorsun. Hiç belli olmuyor. Yani tahminen şöyle bir 2-3 santim falan bir boyunu uzatıyor ama hani belli olmaması çok iyi. Ayakkabının içinden topuk gibi yani hiç belli olmuyor ya. Bu da her türlü kapıyı böyle otomatik kapı haline getirebilen bir alet. Ben bunu zaten geçenlerde TikTok'ta görmüştüm. Böyle TikTok'ta yararlı <laughs> videolar da var.
Gördüğünüz gibi nereye takarsan tak çok basit bir sistem yani. İçinde bir makara var, böyle çıkıyor ip, sonra geri geliyor. Kapıyı da kapatıyor. Yani bence dünyanın belki de en basit, en yararlı icatlarından bir tanesi. Hele bir de benim gibi annesi odaya girdikten sonra kapıyı geri kapatmayanlar için <laughs> gerçekten 10 numara. Bu belki de çoğunuzun bayağı işine yarayacak bir icat. Böyle gördüğünüz gibi çok basit. Böyle bir cama yapıştırıyorsun, sonra telefonuna tutturuyorsun ama sakın <laughs> onun yaptığı gibi lavabonun oralara yapmayın. Bak benden uyarması. Şu var ya, bugüne kadar gördüğüm en mantıklı, en basit, en işe yarar, en güzel <laughs> icatlardan birisi yani. Bakın böyle katı sabunu rende koymuşlar muhtemelen altında, evet rende var. Sürttürüyorsun, sana böyle toz sabun oluyor. Yani yarım saat o sabunu elinde çevirmene gerek yok. Şöyle fıtı fıtı yapıyorsun. Al sana toz. Ondan sonra rahat rahat ellerini sabunla. Yani bu kadar basit, böyle insanı bu kadar rahatlatan bir şey <laughs> daha görmedim ya ben. Bunu da ben internette görmüştüm ama çok güvenemedim yani patlar mı patlamaz mı diye. Böyle havayla dolan, çok taşınabilir, böyle şişme koltuk, bunun yatak olanları falan da var. Böyle havayla dolduruyorsun, sonra istediğin yerde oturuyorsun. Bayağı da rahat görünüyor ama dediğim gibi hani çimenlerde falan bir diken miken gelir, bir şey olur, onu bilemem. <laughs> Ama gerçekten bayağı böyle insanın işine yarayacak ve çok portatif. Hani şu kadarcık bir şey katladığın zaman. Bu sanırım sadece polislerin kullandığı bir şey. Yani öyle <laughs> gidip satın alacağınız bir şey değil. Gördüğünüz gibi uzaktan kumandalı, böyle otomatik o arabanın lastiklerini patlatıyor. Yani Türkiye'de kullanılıyor mu bilmiyorum ama ben filmlerde falan çok görüyordum böyle, <laughs> siz de görmüşsünüzdür. Polis durdurmak istediği adamın arabasının tekerleklerini patlatır. Bu da onun otomatik olanını yapmışlar. Yani iyi işte. <laughs> İyidir herhalde, polislere sormak lazım. Aramızda eğer tenis oynayanlar varsa şu anki icat yani tam onlara göre, böyle oynadın oynadın her yer top oldu. Bak böyle rulo gibi böyle ittiriyorsun ittiriyorsun, o topların hepsini topluyor. Yani teker teker ay kalkayım da topları toplayayım da yok yani. <laughs> Ama benim merak ettiğim şey, onunla başka türlü pislikler de toplanır mı? Eğer toplanıyorsa gerçekten bayağı işe yarar bir şey. Bunun ne olduğunu şu an ben de ilk defa görüyorum. Ha, dik durmayı sağlayan bir şey ama sanki biraz abartıyormuş gibi geliyor böyle onu takınca böyle de takmayınca <laughs> böyle de. Yani ama bana lazım. Çünkü ben çoğu zaman bilgisayarın başında olduğum için hep kambur duruyorum. Ama bence böyle şeyler çok da yararlı değil. Yani kendinize alıştırmanız gerekiyor şöyle dik durmaya. Ama çok bilemedim ya, bana biraz fasafiso gibi geldi. Bu muhtemelen son yıllarda icat edilen en efsane şeylerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi böyle elinle yavaş yavaş oynadığın zaman yumuşacık. Ama ona sert davrandığın zaman taş gibi.
Yani muhtemelen bu böyle işte arabalarda, ne bileyim motosikletlerde falan çok fazla kullanılacak bir şey. Çünkü normalde baktığın zaman yumuşacık ama bir kaza anında kafayı sert vurduğun zaman sert. Eğer böyle sinirinizi bağırarak atabiliyorsanız bu tam size göre. Böyle ağzınıza tutuyorsunuz, <laughs> çok da çirkin bir görüntüsü var böyle. Ondan sonra bağırıyorsun. Onun içinden dışarıya ses gitmiyor. Artık yani bağırır mısın, şarkı mı söylersin, yani oturur hüngür hüngür ağlar mısın <laughs> onu bilemem ama yani öyle ağzına takıyorsun, dışarısı duymuyor. Yani etraftakileri de rahatsız etmeden sonuna kadar bağırabilirsin. Şu var ya, yıllardır Apple'ın yapmadığı bir şey. Ya Apple kardeşim bak <laughs> şu ekranlarını artık biraz dayanıklı yap. Duydun mu beni? Adama bakar mısın ya? Adam matkapla giriyor ya telefona. Adam telefona matkapla giriyor. Bakalım sonrasında ne oluyor? Evet, şu an ekranı deldi ama ekran çalışıyor. Yani Apple'cığım ya yapma gözünü <laughs> seveyim ya. Şu ekranları biraz daha şey yap ya. Biz daha telefonu yere düşürürken telefon yere çarpmadan ekranı kırılıyor. Allah Allah. Bak adam deldi ekranı, hala çalışıyor ya. Böyle ne zaman yeni telefon çıkacak gibi oluyor. Hemen Instagram'da falan böyle videolar dönmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi şöyle sadece bir cam. Yani muhtemelen 2050'lerde falan telefonlar böyle olacak. Artık lütfen <laughs> telefonlar böyle olsun. Yani 1000 yıldır görüyoruz, bir elimize alamadık şunları. Bu çok basit bir şekilde saçlarınızı boyayabileceğiniz bir böyle ufacık da bir eşya. Yani buna icat da denmez. <laughs> Bu ufacık bir eşya. Böyle saçını tutuyorsun, sıkıştırıyorsun saçı. Ondan sonra çekiyorsun, hop sana boyanıyor. Benim işime yarar mı? Yaramaz. Ama sizin işinize yarar mı? Yarayabilir. <laughs> Bu icat da yine bayağı basit bir icat ama bugünlerde çok bence işe yarayabilir. Yani korona falan böyle berber, kuaför falan gitmiyorsanız eğer düz kesmenizi sağlıyormuş. Hani o videoda öyle kesiyor ama <laughs> biz kessek saç şöyle olur. Yani bilemedim. Hani işe yarar mı yaramaz mı çok emin değilim ama fikir güzel. Hani düz kesebilmenizi sağlıyor. Şundan bana lazım. Allah aşkına. <laughs> Şundan bana çok lazım ya. Yani hem yürüyorsun hem bisiklet. Yavaş yavaş yürüyorsun ama çok hızlı gidiyorsun. Yani bunun kadar güzel bir şey hayatımda daha görmedim ya. Yani o böyle elektrikli scooter falan da çok sevmiyorum. Onun mesela pili bitiyor. Bunun pili de bitmiyor. Yani lütfen şundan bana bir tane. <laughs> Bir tanecik ya, bir tane. Bu da muhtemelen videonun en yararlı icatlarından bir tanesi. Böyle hiçbir şey kullanmadan yemek pişirebileceğiniz bir alet. Ama güneşli bir gün olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi üstünde ayna gibi bir şey var. O böyle ışığı bir yere topluyor ve siz onunla yemeğinizi pişiriyorsunuz. Yani hem doğaya böyle bir zararı yok, hem yanında bir eşya falan taşımana gerek yok. Ne bileyim tüp bitti derdi falan yok. Yani bugüne kadar bunun gibi böyle yararlı çok az şey gördüm hayatımda.
<laughs> Şu var ya, yani yapılacaklar listesine eklendi ya. Çocuğun üstüne giydiriyorsun. <laughs> Hem yerlerde sürünüyor hem de yerleri temizliyor. Yani böyle <laughs> bence var ya, bunu videonun bir numarası ilan ediyorum ya. Bu da videomuzun son icadı. Sanki böyle bunu gördüğüm zaman sanki 3000'lerde falanmışız gibime geldi. Yani inşallah <laughs> şundan tez zamanda gelir ya. Türkiye'de alırız. Yani çıktı mı çıkmadı mı onu da bilmiyorum ama çok canım çekti ya. Şuna binip şöyle gezmek istiyorum şu an. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birbirinden efsane icatlara baktık. Benim aralarında en beğendiğim şu paspaslı bebek kıyafetiydi. Siz de en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.